Merhabalar sevgili Haberler nokta com okuyucuları. Bugün stüdyomuzda Sayın Abdurrahman Kurt var. Hoş geldiniz programımıza Abdurrahman Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sizi biz uzun zamandır basında göremiyoruz. Siz bir dönem AK Parti'den aday oldunuz, sonra çekildiniz, istifa ettiniz. Bir dönemde Akil İnsanlar listesindeydiniz ve Güneydoğu'daki açılım sürecini çok iyi takip ettiniz, raporlar hazırladınız. Başlangıcından bitimine kadar. Ben öncelikle çok kısa değinmenizi isteyeceğim. Açılım süreci neden bitti?
Açılım süreci. Aslında şöyle, tabii açılım süreci dediğim şey AK Parti'nin iktidara gelişi bir sistem değişikliğini öngören bir perspektifle başladı.
Hı hı.
Yani iki bin ikide e, şöyle, eskiden bu devletin kurgusu devlet için millet kavramı üzerine kurulmuştu ve bu yetmiş seksen sene, doksan sene sorunları çözmeden sorunları yönetmeyi hedefleyen bir şeydi.
Nasıl bir sistem değişikliği? Hı hı. Hı hı.
Vatandaşa e, sorumlulukları olan vatandaş gözüyle yaklaşırken AK Parti ile beraber bu şuna evrilmek istendi. Böyle bir çaba içerisine girdi ve bence çok da büyük adımlar atıldı. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Slogan buna dönüştü. Örneğin bölgeye gidecek valilere, kaymakamlara önce bu anlatıldı. Bizim sizden istediğimiz orada gidip devletin kanunlarına e, hakim kılmak adına bir otorite gibi durmanız değil, oradaki vatandaşların ihtiyaçlarına hizmet eden bir hizmetkar gibi duruşunuz olmalı diye bir başlangıç var burada. Tabii o dönem e, Türkiye sorunlarını çözmemiş bir ülke olarak önümüzde. Kürt meselesinden yüzleşmesini yapmamış, başörtüsü meselesinden işte e, sosyal kesimlerin iradesinin siyasette yansımamasına kadar pek çok alanda boşluğun olduğu bir dönem.
Hı hı. Birçok konu.
E, Türkiye'ye AK Parti bir demokrasi öncülü olarak geldi aslında. <laughs> İnsanların da AK Parti'yi getiriş şekli artık o baskılar ve kötü yönetişimden kurtulma umuduyla yaşandı. Dolayısıyla bu çözüm meselesi, Türkiye'nin sorunlarının çözüm meselesi AK Parti'nin iki bin ikide gelişiyle başladı. İşte o dönem demokratik açılım, milli birlik, kardeşlik projeleri adı altında ilk etapta işte Kürt meselesine ilişkin toplumun konuştuğu ana parametreler sivil toplum örgütleriyle görüşülerek bir ortaya çıkarıldı.
Hı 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 hı.
Bir e, film çıkarıldı. Ben o dönemi çok iyi hatırlarım. Toplumun çeşitli katmanlarındaki sivil toplum örgütleri çağrıldı. Bunlarla istişareler yapıldı.
Hı hı.
Türkiye'nin meseleleri nedir diye masaya yatırıldı. Ekonomik meselelerden sosyal meselelere, siyasal meselelere kadar ve kültürel meselelere kadar. Tabii Kürt meselesi bu konuda başat rol oynayan sorunlardan bir tanesiydi. Çünkü çözülmediği oranda terörün beslendiği, terörün büyüdüğü, terörün işte ekonomiyi etkilediği, ekonominin beraberinde hukukun güvenlik katmanlarının yoğun bir şekilde ele alınmasıyla güvenlik parametresinin, özgürlük parametrelerini ihlal ettiği alanlar üreten bir boyutu vardır bu meselenin.
Hı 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 hı.
O yüzden AK Parti geçmiş dönemlerde olduğu gibi bu sorunu yönetmek yerine çözmek adına ilk defa büyük bir cesaretle öne çıkmaya niyetlendi. Tabii bunlar hep Tedrici, yani yumuşak geçişlerle yapılması gereken şeylerdi. Çünkü bu sorun öyle bir hal almıştı ki Türkiye'nin batısında bir bölünme kaygısını çok büyük oranda beslemiş.
Evet.
Doğusunda da bir özgürlük talebini büyük bir şekilde hasret haline getirmiş bir alandan bahsediyoruz. Şimdi öyle bir şey yapacaksınız ki Diyarbakır'daki insan kısmen tatmin olurken Yozgat'taki insan da aman hemen bölündük duygusunun etkisiyle bir umutsuzluğa kapılmayacak. Bunun dengeleri içerisinde nasıl yapabiliriz?
Ki çok dillendirildi zaten.
Bu, bu boyutuyla ele alındı. O yüzden ilk başta işte Kürtçe kurslarla başladı. Yasak isim kelimeler vardı. Kelimelerle, işte harflerle başlandı.
Hı hı.
E, bu boyutuyla işte T R T Kürdi'deki T R T Şeş yayınlarına giden sürecin yolu hazırlandı. E, dernekleşmeyle ilgili e, çabaların önü açıldı.
Hı hı.
İşte Leyla Zanalar'ın biliyorsunuz o cezaevindeki uzun yıllar e, bir mahpusluğu söz konusu, ona son verildi. Bu gibi adımlarla biz yavaş yavaş demokratik açılım dediğimiz sürece girdik. Onu işte ülkenin batısını tedirgin etmemekle ilgili Milli Birlik Kardeşlik Projesi.
Hı hı hı.
Yani bunu demokratik açılımdan ülkenin batısı da korkmasın diye bu aslında birliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirecek şeylerdir anlamı veren gerçekten de öyle.
Ki zaten gerçekten de öyle bir şeydi.
O anlamda da hani onlara da umut versin diye, onları da kaygılandırmasın diye Milli Birlik Kardeşlik Projesi çerçevesinde yürütüldü.
Hı hı.
Tabii bu süreçler içerisinde de bir AK Parti'nin duruşu var, bir işte burada e, Kürt toplumunun yaklaşımı var, bir de örgütün yaklaşımları vardı, bir de C H P, M H P ve diğer işte muhalefette olan partilerin yaklaşımları vardı.
Hı hı.
E, bir de vesayet devleti vardı. Bütün bunlarla boğuşarak içinden geçtiğimiz bir süreçten bahsediyoruz. E, bunlar e, parça parça bazen iki adım ileri bir adım geri atacak şekilde bu dengeyi bozmamak adına yürütülen bir evreyle ta işte bu e, çözüm süreci dediğimiz en son aşama olan örgütün de silah bırakmasını öngören sürece kadar taşındı. Özgürlükler bu zamana kadar da olgunlaştırdı. O zaman hani toplumun da beklentisi ve talebiyle bu örgütün neden silah kullanıyor sorusunun cevabı olmadığı için onlar da silah bırakmaları için bir alan açalım düşüncesiyle. Hani devlet onların bir kısım insanların ifade ettiği gibi dağa çıkmasına sebebiyet verdiyse inerken de biraz daha toleranslı olsun mahiyetinde ön alıcı bir şekilde öncülüğü AK Parti ve devletin yaptığı bir sürece dönüştü.
Hı hı hı.
Ama maalesef tabii sizlerin de takdir ettiğiniz gibi sonuçta AK Parti bence çok Türkiye'ye büyük bir tecrübe kazandıran, büyük de kazanımları olan o çözüm sürecinde elinden geleni yaptı ama uluslararası güçlerin ve P K K'nın o boyutta buna iştirak etmemesiyle bu olay P K K'nın silah bırakmasıyla sonuçlanmadı. Daha fazla kan dökülmesine, onların da daha fazla zarar görmesine, toplumun da daha fazla zarar görmesine sebebiyet veren bir yere evrildi. Ve bu çalışmalar içerisinde bir akil heyet dediğimiz şey dünya örneklerinden yola çıkılarak kuruldu.
Evet.
Onun içerisinde de Türkiye'den altmış üç tane e, bu anlamda katkı sunabilecek insan düşünüldü.
Evet, evet. Hı hı.
Ben de Allah razı olsun o şekilde takdir edildim.
Hı hı hı. Ne yapıyordu Akil İnsanlar Heyeti?
Akil insanlar, tabii akil insanlar dünyadaki örneklerinde e, her bir örneğin kendine özgün çalışma modeli olduğu gibi Türkiye'deki de e, özgün şartlarda şunu yaptı aslında. Bir yüzleşmeyi gerçekleştirdi. Ama o yüzleşmeyi bir toplumsal yüzleşme şeklinde. Örneğin biz mesela Elazığ'a gittik. Şunu yaptık Elazığ'da. E, akil insanlar geldi. İşte o zaman ülkücü veya milliyetçi kesim çok tepkiliydi buna. Bize dediler ki yani siz kimsiniz? Hani sizin niye aklınız bizden fazla da size o aklı kim verdi de bize akıl vermeye geldiniz gibi bir çıkışla geldiler. Biz de şunu yaptık. Dedik ya biz akıllı değiliz. Biz sizin aklınızı satmaya geldik. Siz akıllısınız. Bizim akıllı olmamızın tek yolu sizin aklınızı yukarıya doğru taşımakla ilgilidir. Dolayısıyla burada akıllı olup olmayacağı e, tabii biz, biz burada sizin aklınızdan devlete bir yol üretmeye çalışıyoruz.
Siz elçiydiniz aslında bir şekilde.
Ve bunu size sormaya geldik. Devlet, bugünkü devlet diyor ki ben sorunlarımı çözmek istiyorum. Biz de geliyoruz topluma diyoruz ki sizin aranızda ne sorunlar var? Bize söyleyin, bunun çözümü de varsa bize önerin, onu götürelim diyoruz.
Hı hı.
Bizim yoksa akıl dağıtmak gibi bir misyonumuz yok. Akıllı insanların aklını taşımakla ilgili bir sorunumuz var deyince sustular. Orada mesela bir e, milliyetçi, e, Türkçü bir arkadaşımız kalktı, dedi ki dedi, bizim Kürtlerle de Alevilerle de hiçbir sorunumuz yok. Siz sanki sorunumuz varmış gibi niye buraya geldiniz? Dedik tamam, bu senin düşüncen güzel. Hemen yanındaki arkadaşa söz verelim dedik. O da sizin mahalleden. O da e, bir Kürt. Dedi ki evet dedi, benim de seninle sorunum yok. Biz komşuyuz ama benim devletten hizmet noktasında beklentilerim var. Bak senin çocuğun okula gidiyor. Kendi ana dilinde eğitim alıyor. Benim çocuğum gittiğinde bu ana dilde eğitim alırken bir beş yıl geriden başlıyor. Daha önce Türkçeyi öğrenecek, sonra da aynı müfredatı öğrenecek. Dolayısıyla benim de beklentilerim var. Sonra benim dilimin üzerindeki, kültürümün üzerindeki yasaklar, tarihimle ilgili. Sen şimdi Fatih Sultan'dan bahsediyorsun.
Hı hı.
Efendim ben Ahmet Hani'den bahsedemiyorum. Sen Mevlana'dan bahsediyorsun, Yunus Emre'den bahsediyorsun. Ben Molla e, Mele Cizeri'den bahsedemiyorum. Şimdi bunlar da bizim tarihimiz, ortak kültürün tarihi. Burada Kürt halkının tarihi. Yani neden benim çocuklarım bana sorsun ki baba işte e, Türk arkadaşlarımın e, tarihte büyükleri var da bizim hiç büyüğümüz yok. Bunları ben e, bunların da öğretilmesini istiyorum.
Hı hı.
Bu da seninle ilgili bir sorunum değil mi? Devletten beklentim deyince bir şaşkınlık oluştu. Yine bir Alevi arkadaş kalktı. Dedi ki tamam dedi, siz dedi e, biz de vergi veriyoruz, siz de vergi veriyorsunuz ama işte siz camilerinize hizmet ediyorsunuz. Biz cemevlerimizi sizin gibi kullanamıyoruz. Beklentilerimiz var. O da kendi beklentilerini sundu. Ben de döndüm arkadaşım, işte bak dedim arkadaşım biz de bunu soruyoruz. Yani senin sorunun yok ama sorunu olanlar var. Ve bize soruyoruz. Şimdi biz şu Elazığ'daki barış ortamını Devlet yönetimine taşımak istesek ne yapmalıyız ki siz birbirinizle kızmadan, küsmeden, devlet de bu anlamda bir kesime sorumluluğunu ihmal etmemiş olarak taşıyabilir. Bunları anlatmak için biz sizden fikir almaya geldik deyince herkes böylece birbirini hani görüyor ama görmezden geliyor sorunlarını. O halden kurtulup bir yüzleşmeye girme durumunda kaldı. Bir empati oluştu. Bir empati oluşturuldu. Bana göre akil insanların en büyük katkısı toplumun farklı katmanlarına birbirleri adına empati yapabilme yeteneğini onlara kazandırdı.